Arkadaşlar size orijinal bir şey göstereceğim. Hmm. Şimdi bu dereotlarından bir tane yiyorum. Ee, erik, erik fidanımız tomurcuklu açmış. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Çok orijinal bir salebimiz var. Dağdan getirdik.
Merhaba arkadaşlar, Çocuklar Firarda kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine firar edemedik.
Çünkü bugün sokağa çıkma yasağı var ve evdeyiz.
Bugün yirmi bir Mart, yani Bahar Bayramı.
Bugün doğaya çıkamadık ama yeşilden de ayrı kalmak istemedik.
Bugün size balkonumuzdaki hobi bahçemizi tanıtmak istiyoruz. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi burada maydanozlarımız, sarımsaklarımız ve soğanlarımız var. Hatta bunlardan koparıp yiyebiliyorum.
Arkadaşlar bu bahçemizde de gördüğünüz gibi soğanımız, burada yer elmamız, limonumuz, dereotlarımız, böyle e, domates fidanımız, yine soğanımız. Bu da e, erik, erik fidanımız tomurcuklu açmış bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi bu dereotlarından bir tane yiyorum.
Hmm, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar burada yine dereotumuz, sarımsaklarımız, burada daha büyük bir limon fidanımız. Burada da, da ondan diğerinden daha minik bir tane limon fidanımız. Burada da yine soğanlarımız.
Arkadaşlar size orijinal bir şey göstereceğim. Burada yağ bidonumuzun içinde delikler açtık böyle. İşte toprak koyduk. Böyle nanelerimiz çıkmış gördüğünüz gibi. Şöyle deliklerden. Bakın şu aşağılarda delikleri var. Bu saksımızda şöyle göstereyim. Çok orijinal bir salebimiz var. Dağdan getirdik. Domates fidelerimiz. Bu da e, yabani zambak da olabilir. Böyle zambakımsı bir şey. E, burada da reyhanımız var. Burada yine nanelerimiz var bir sürü. Hatta bir yaprak kopartıp yiyeyim. Hmm. Ben çok severim naneyi.
Arkadaşlar önceden ektikleri, önceden ektiğimiz biber fidelerimiz. Burada daha çıkmamış. Bunların çıkmasını bekliyoruz. Bakın bu da çıkmamış. Biber fidelerimiz çıkınca bunları daha uygun saksılara alacağız. Bunlar daha çıkmadığı için minik saksılarda.
Arkadaşlar işte burası bizim ekolojik hobi bahçemiz.
Arkadaşlar yeni ekimlerimiz için saklı, saksılarımız hazır gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu e, eski kırılan sürahimiz, bu da zeytin kutumuz.
Gördüğünüz gibi saksının üzerindeki beyaz şeyler yumurta kabuğu, toprağın verimini yükseltiyorlar. Bunlar kırmızı çiçekli bitkimiz, gülümüz, bunlar papatyamız, bunlar da cam güzelimiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tanıtmıştık size. Bu saksıya bir tane cam güzeli ekeceğim. Çiçeğimi ektim. Şimdi can suyunu döküyorum.
Arkadaşlar şimdi ben de e, kırmızı çiçekli bitkimizi ekiyorum. Heh.
İşte ektim. Arkadaşlar bu da gül fidanımız. Gördüğünüz gibi dikenleri. Şimdi ekelim. Arkadaşlar şimdi papatyalarımı ekiyorum. Şimdi papatyalarımıza da can suyunu döküyorum.
Arkadaşlar dikimimizi yaptık. Çiçekleri açtığı zaman size göstereceğiz. Görüşürüz.